Hi everyone.
Oh my God.
Hi. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ve YouTube videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz ki hani neredeyse bir ay olacak bu arada. Üniversite sınavına girdiniz ve ben de bir üniversiteli olarak size tercih sürecinde yardımcı olacak bir video çekmek istedim açıkçası. Kendi nasıl söyleyeyim? İşte üniversite hocalarıyla ilgili olsun, ne bileyim üniversite tercihiyle ilgili olsun, bavulda neler almanız gerekiyor. Bunlarla ilgili sizinle sohbet edeceğiz. Ben şu yüzümü bir <laughs> düzelteyim, ondan sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Evet, şuraya koyacağım gene. Şu pencerenin oraya. Çünkü elimde tutmak çok acı veriyor. Evet. O zaman ben bir yüzümü, sıfatımı düzeltip geleyim. Ufak bir makyaj yaptım. Bu şekildeyim. Deminki halim yani çok da iyi değildi. Şu anda da iyi değilim. Neyse, konumuz bu değil. Konumuz sizin için iyi bilgiler ve doğru bilgiler. Doğru bilgiler. <laughs> Şimdi onları vereceğiz ama şunu bir yerleştirmem lazım. Evet. Arkadaşlar tebrikler. Üniversite sınavına girdiniz ve şu an çok heyecanlı bir dönemdesiniz. Çok iyi anlıyorum sizi. Çok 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 iyi anlıyorum. Çünkü ben de bu dönemden geçtim ve aşırı stres yani. Allah'ım lütfen ne olur böyle yüksek puan alayım. Allah'ım ne olur bir üniversiteye yerleşeyim, meslek sahibi olayım diye. Çok yalvara yalvara geçti benim bu dönemlerim falan. Ve en sonunda tabii ben üniversite kazandım. Bu benim ikinci girişimde kazandım bu arada. Birinci girişimde kazanamadım çünkü birinci puanım 204'tü benim. 202 miydi? 202 idi pardon. 202 idi. 2 puan niye yüksek söylüyorsun Aylin? Kendine gel. Neyse. O yüzden <coughs> boğazım şey oldu. O yüzden de üniversite hiçbir şekilde tutturamadım ama şu an ben turist rehberliği okuyorum arkadaşlar. Mersin Taşucu'nda. Ama Selçuk Üniversitesi'nde okuyorum arkadaşlar. Benim normalde üniversitem Selçuk Üniversitesi. Ama Mersin'de okuyoruz. Neyse. Şimdi size tercih zamanı diyelim ki hadi puanınızı öğrendiniz. Güzel bir puan alın inşallah. Bu videoyu beğenenler ve abone, hadi videoyu beğenenler diyeyim ben. Bakalım diyeyim. Neyse devam ediyorum. Videoyu beğenenler ve abone olanlar inşallah yüksek puan alır. Herkes böyle bir şey yapıyor. Ben de yapacağım. <laughs> Gerçekten. Bu videoyu beğenenler ve abone olanlar inşallah güzel puan alırlar arkadaşlar. Neyse.
Güzel bir puan aldınız ve şu an hani puanımla hangi üniversiteye yerleşebilirim, hangi puanımla nereye gidebilirim, nereye yapabilirim, ne edebilirim? Şimdi arkadaşlar ben sadece şimdi size üniversitenin tercihlerinden bahsedeceğim, unsurlarından vesaire bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar eğer 2 yıllık düşünüyorsanız o üniversitenin, daha doğrusu meslek yüksekokulu'nun nerede olduğuna bakmanız gerekiyor. Ve ben normalde şu anki okuduğum okulun Konya'da olduğunu sanıyordum. Konya'da bir ilçesinde olduğunu sanıyordum. Ama Mersin'de çıktı arkadaşlar. Maalesef ki Mersin'de çıktı. Yani Mersin'de, şimdi Mersin'i kötülemiyorum. Mersinli arkadaşçıklarım, Mersinli izleyenler. Size kötü bir şey söylemiyorum. Sadece Konya'da benim arkadaşım var ve ben Konya'yı aslında o yüzden istiyordum. Yani amacım oydu. Ben arkadaşımla aynı yerde okuyayım. Hani ne o yabancılık çeksin ne ben yabancılık çekeyim. O şekilde olacaktı. Hani buluşup beraber vakit geçirecektik. Neyse, konudan sapıyorum. Dediğim gibi üniversitenin nerede olduğuna, hangi şehirde olduğuna, size ne kadar yakınlıkta, yakınlıkta mı istiyorsunuz, uzaklıkta mı istiyorsunuz, artık aynı şehirde mi istiyorsunuz bilmiyorum. Bunu kendiniz belirlemeniz lazım. Kesinlikle bakın. Mesela diyelim ki işte bir üniversitenin bir meslek yüksekokulu ya da fakültesi diyelim. Şimdi nerede diye aratın arkadaşlar. Gerçekten aratın. Ciddi söylüyorum, aratın yani. Sonracıma benim ismini vermeyeceğim. Bir tane arkadaşım hani aldığı puandan daha yüksek puanlara bakıyordu. Ve ben onu uyardım. Yani şimdi bu videoyu izliyorsan özür dilerim ama hani benim yaptığım tercihi sildi. 5 tane tercih yazdı. Yardım ettiğime şu an cidden sonra pişman olmuştum hani. Neden yardım ettim? Zaten hani yardımımı kabul etmiyor, bir şey etmiyor. Bu arada görsellik için kusura bakmayın. Şimdi bu şekilde. Dekorasyon için kendi odama bir şeyler alacağım. Bu önümüzdeki ayın 9'una. Biz şu an kaçındayız? 27'si mi? 26'sı mı? Öyle bir şey yani. Çok bilmiyorum. Neyse, dediğim gibi yerlerine bakın arkadaşlar. Ve o yerin arkadaşlar <laughs> gitmek istediğiniz yerin ekonomisine çok iyi bakın. Ben şu an turistik yerde okuyorum arkadaşlar ve çoğu bayağı bir Rus var. Ruslardan geçilmiyor yani. <laughs> Anca Rus görüyoruz maalesef. Hani yabancı etmiş durumda. <laughs> Şimdi Rusları da kötülemiyorum bu arada. Yani ben okuduğum yerde doğru düzgün Türk göremiyorum maalesef. Yani turistik mi istiyorsunuz ki turistik yerler çok pahalı oluyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ben çok pahalı bir yerde okuyorum. <laughs> Ağlayacağım. Neyse. Bunu da size söyleyeyim.
Hani ekonomisine bakın, öğrenci dostu bir şehir mi? Bence öğrenci dostu bir şehirde okumanızı tavsiye ederim yani. Bence şu ekonomiye bakarsak, bence ekonomiye bakarak tercih yapın arkadaşlar. Hani öğrenci dostu yeri neresi? Ona bakın. Ona bakın. Kesinlikle bakın yani. Sonracıma nasıl diyeyim size? Bir dakika, aklıma bir şey gelmedi. Geldi aklıma şimdi. Yurt olanaklarına bakın arkadaşlar. Hani o şehirde o üniversitenin kaç tane yurdu var? Bakın. Hani çünkü o kadar çok öğrenci hani tercih yapıyor ki hani biliyorsunuz. Ve bazı öğrencilere çıkmıyor. Bizim mesela okuduğum yerde Mersinli olanlara bile yurt çıktı. Ama ta uzaktan gelenlere çıkmadı. Ya zaten yakın, niye veriyorsun ki? Hadi Mersin, tamam, hadi Mersin Taşucu'na uzak arkadaşlar şimdi. 2,5 saatlik bir şey var. Neyse. Ya Erdemli'den gelen var. Ya yakın yakın. Yakın. Niye veriyorsun kardeşim? Açıkta olanları versene. Neyse. Çok konuştum. Dediğim gibi bunlara bakın. Şimdi bavulunuza ne koymanız gerekiyor? Ne koyun, ne koymayın. Yani kettle. İlk kez gidiyorsanız, ilk senenizse eğer kettle kesinlikle almayın arkadaşlar. Alıyorlar. Ben ilk böyle yurda girdiğimde, girişimi falan yaptırdığımda bavulumu didik didik ettiler. Ciddi söylüyorum, açtılar, zor kapattım, zor odaya hani yetiştim. Yani didik didik ediyorlar arkadaşlar. Ama bu ikinci senede didik didik ederler mi bilmiyorum açıkçası. Dediğim gibi bavulunuza neler koyun mesela. Eğer bak, dur, seçimlerde bir kriteri atladım arkadaşlar. Bir dakika. Mesela kış ayını mı seviyorsunuz? O mevsime göre bakın mesela. Çünkü Antalya veya Mersin, işte bu çevreler arkadaşlar çok sıcak oluyor. Hani başka iller, ilçeler kışı yaşarken bizler yazı yaşıyoruz arkadaşlar. Yani ben orada en fazla 2-3 kez kışlık giymişimdir yani. O da ara sıra fırtına çıkıyor arkadaşlar. Eğer yaz ayı hani daha çok olan bir yere gidecekseniz, işte Mersin, Antalya gibi, bilmiyorum anlatabildim mi? Kışlığınızı az alın arkadaşlar. Ben yazlığımı az almıştım, kışlığımı çok almıştım. Yani en fazla 2 hafta falan şu olur. Hani hadi yağmur yağmasın, şu olmasın falan fistan dedim. Hani fırtına çıkar. Arada bir yağmur yağar anasını satayım. Rüzgar olur falan, üşürüm dedim hani.
Ama öyle olmuyor. Öyle olmuyor arkadaşlar. Mevsimine bakın. Yazı seviyorsanız hani Mersin gibi yerleri seçebilirsiniz. Ama kışı seviyorsanız Erzurum, bilmem öyle yerleri, Kars falan. Oraları tercih edebilirsiniz. Oradaki üniversitelerin bölümlerine bakmanız gerekiyor. Yani bayağı bir araştırma yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben de sizinle bu videoyu çekip paylaşmak istedim şu an. 8:13 olmuş. Neyse. Bana da dediğim gibi kıyafetinizi koyun. 3 yol koymanıza gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü yatak başına zaten priz koyuyorlar. O 3 yolu kim size alın dediyse ona inanmayın arkadaşlar. Zaten hani bizim, daha doğrusu bizim yurtta, şimdi diğer yurtları bilmiyorum arkadaşlar. Yatak başına priz koymuşlar arkadaşlar. Hani ekstradan banyoda var, ondan sonra girişte var. Yani o yüzden bence onu hiç kendinize yük etmeyin. Yani İlla ki bir şarj takacak bir yer vardır. Ha, alıyorsanız ona ne deniyordu? İsmini unuttum ya. Eğer resmini falan şuraya bir yere koyarım. Büyük ihtimalle editlerken şuraya bir yere koyacağım. Oraya koyacağım. İsmini unuttum şu an. Dediğim gibi işte kişisel bakım eşyanızı koyarsınız zaten en temelinden. Arkadaşlar şöyle kilit, şöyle mini asma kilitler oluyor ya arkadaşlar. Çok orta boyda almayın, çok büyük şöyle. Asma kilit alabilirsiniz arkadaşlar. Dolabınızı kilitlemek için bizimkisi öyle hani kilitlemeli dolaptı. Tabii sizin hani kalacağınız yurt, hani kalan üniversitenizdeki yurdun dolapları nasıl olur bilmiyorum. Ama biz asma kilit kullanıyoruz arkadaşlar. Maalesef. Ve bazen o küçücük şu minnacık anahtarı kaybediyoruz. Ve hemen yetkiliye söylememiz gerekiyor. Ve o kırıyorlar arkadaşlar. Kırıyorlar. Onunla uğraşıyoruz. Neyse. Devam ediyorum. Arkadaşlar. Mesela tercih şuna da dikkat edin arkadaşlar. Hani o ilin insanı nasıl? Size ters mi? Bence hani bana kalsa ben doğu tarafını, doğu dediğim hani Urfa olur, Diyarbakır olur. Bu arada oraları da kötülemiyorum kesinlikle. Yanlış anlaşılmasın. Sadece hani terörist olayları vesaire orada daha çok ve orası daha çok tehlikeli olduğu için o yüzden böyle söylüyorum. Hani yanlış anlaşılmasın. O bir kere yani yanlış anlaşılmasın o. Yani dediğim gibi öğrenci dostumu diye bakın. O halk, hani oradaki kalan halk nasıl? Ona bir bakın arkadaşlar. Gerçekten bakın hani.
Bakmanız lazım. Neyse. Şimdiden 11 dakikamızı doldurduk. Ben ne konuştum ki ya? Ne konuştum ben? Bu arada şimdi ben ufak tefek bilgi verdim arkadaşlar. Bu işinize yarar mı bilmiyorum ki. İnşallah yarar. Ama o birinci madde var ya, o birinci madde sizin hayatınızı kurtaracak arkadaşlar. Gerçekten bakın. Hangi üniversitenin fakültesi olur, meslek yüksekokulu olur. Yani dersin ben 2 yıl okuyacağım. Hemen mesleğe atanacağım. Şöyle hocam, böyle hocam. Diyebilirsiniz. Ben de 2 yıllık okuyorum. <laughs> Ben de 2 yıllık okuyordum. Burada 4 yıllık istiyordum. Ama çok fazla İngilizcem olmadığı için tabii ikisi turist rehberliğini seçtim. Yani turizmde daha çok para var arkadaşlar bana göre. Eğer benim bu bölümümle ilgili sorularınız olursa gene yorumlara yazın. Bekliyorum. Evet, şimdi bana söylenen ve benim meslek yüksekokulu'ndaki öğretmenlerim nasıl? Şimdi arkadaşlar ben kursa gidiyordum, tamam mı? Denemeye falan giriyoruz. Sonra tabii ben üniversiteyi kazandım o an. Ben dil öğreniyorum. Çünkü ben turist rehberliği kazandığımı gördüm. Ve benim ne yapmam lazım? Dil öğrenmem <laughs> lazım. Oraya gidiyordum. Bilgisayar vardı. Bilgisayarda ben bakıyordum. Nasıl söyleyeyim size böyle dil. Neden benim videomu kesiyorsun? Kamera. Bir şey anlatıyorum ben burada. Neyse. Devam ediyoruz arkadaşlar. Birden kamera durdu yani. Sinir bozuldu. Neyse işte kız da İngilizce öğretmenliği okuyormuş ve benim hani geçen sene ne ya, daha biteli bir ay bile olmadı. Aylin çüş. Yapma. Aa, <laughs> ağzım yamuldu. Neyse kız bana dedi ki işte hocalar dedi kendini tanrı gibi düşünüyor dedi. Tanrı gibi görüyor falan. Yani üstün görüyor falan fistan dedi. Ben bir tık korktum tabii, hani dedim ağzınıza sıçacaklar dedim. <laughs> Yapacaklar dedim hani bunu. Sonra tabii ben bir tane hocam var. İsmini söylemeyeceğim. Belki hani böyle platformlarda ismini geçmesini istemez. Ama <laughs> eğer bu videoma denk gelirsen hocam seni çok seviyorum. O kadar adilsin ki yani. Ve kendisi bizimle hani kendisi bizi hani çocukları gibi görüyor. Anladınız mı? Hani baş harfi neyle başlıyor? <laughs> Çok böyle çocuklarıymışız gibi davranıyor böyle. Bizi sahipleniyor. Çok seviyorum. Hani sınavları çok güzel soruyor. Hani ne dediyse çıkıyor. Allah razı olsun. Gerçekten çok iyi bir hoca. Şimdi diğer hocalar hakkında hiçbir yorum yapamayacağım. <laughs> Ama öyle işte ben şuyum buyum falan fistan diyen olmadı arkadaşlar. Benim meslek yüksek okulumda. Ama diğer mesela ben meslek yüksek okulda okuyorum ama fakültede doçent falan fistan var ya. Belki onlar kendini tanrı gibi düşünüyor olabilir. Tövbe estağfurullah.
Onlar öyle düşünüyor olabilir arkadaşlar ama benim meslek yüksekokulumda öyle hocalar hani kendini tanrı gibi görmüyor. Yok yani benim öyle bir şey yok. İkinci sene bitiyor okulum ve mezuniyetim de var. <laughs> Ağlayacağım. Neyse. Hocalar hiçbir şekilde arkadaşlar benim üniversitemde diyorum hani bastıra bastıra söylüyorum. Benim gittiğim üniversitede hiçbir hoca hani kendini tanrı gibi düşünmüyor. Tabii bizim dersimize her hoca girmiyor arkadaşlar hani. Hangi dersimiz hangi hocaya ise o giriyor zaten. Hani bütün hocalar hombur girmiyor yani. Herkes kendi bölümüne göre. Ben bunu niye söyledim ya? Zaten herkes biliyordur bunu. Bilmeyen var mı? Bence yoktur. Neyse. Dediğim gibi hocalar kendini tanrı gibi düşünmüyor. Ama doçent veya profesörler için bunu söyleyemeyeceğim. Kamera, sana içimden küfür ediyorum. Vallahi küfür ediyorum. Yeter artık. Kesme benim şu videolarımı. Evet, devam ediyorum şimdi. Dediğim gibi hani bizim üniversitede öyle hocalar öyle değil. Ama profesör, doçent vesaire bilemiyorum. Bir de hani üniversitede arkadaşlar zil yok. Çoğunuz bunu biliyordur diye umuyorum. Zil yok. Şimdi hoca isterse blok yapar. Blok ne ya? Hani iki dersi de birleştirir. Hani anlatabiliyor muyum size? Bir saat ders için tutabilir yani. Şarjım da 10 kalmış. Bir dur, video çekiyorum be. <laughs> Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar böyle hani isterse hani dersi iptal edebilir bir öğretmen. Hani işim çıktı, rahatsızım vesaire. Mesela birkaç kere bizim üniversitede yaşandı bu. Şikayetçi değilim bu arada. Sadece olanı söylüyorum <laughs> arkadaşlar. Yani canım hocam <laughs> bu videoma denk gelirseniz yani sizi şu an linçlemiyorum ya da sizin hakkınızda kötü bir şey söylemiyorum. Sadece olanı söylüyorum. Mesela bir tane hocamız var. Geç kalanlar almıyor. Almıyor arkadaşlar. Kesinlikle almıyor. Geç kalmayacaksınız. Katiyen. O hani ders saati geldiğinde artık geldiysen gelme. Yani gelme yani. Gelme. Almıyor. Kesinlikle almıyor. Çaydanlık. Neyse. <laughs> Almıyor. Kesinlikle almıyor arkadaşlar yani. Bir hoca isterse bu arada tabii önce vizeyi yapar. Vize de biliyorsunuz ilk sınav. Bilmeyenler için söylüyorum. Ama biz zaten bunu biliyoruz. Sen ne anlatıyorsun? Şöyle böyle bir şeyler demeyin bana. Bildiğinizi biliyorum ama bilmeyenler için söylüyorum. Vize zaten ilk sınav. Finalde ikinci sınav. Bütte zaten finalden kalırsanız yani ikisinden de kalırsanız bütte zaten sonra gireceğiniz sınav ve ondan da düşük alırsanız artık seneye tekrardan sınava gireceksiniz. Bu.
Neyse. Mesela bir hoca bizim mesela ilk dönemden tez değil arkadaşlar, 50 sayfalık bir şey yazdırmıştı hoca mesela. Mesela ben turist rehberliği okuyorum ve ben Edirne'yi araştırdım arkadaşlar. Edirne'yi araştırıp 50 sayfa bilgi çıkardım arkadaşlar ve ben yanlış yerden yaptığım için düşük puan aldım. <laughs> Ağlayacağım neyse. Her şeye ağlıyor bu kız. Neyse neyse. Ben bu arada neyseyi çok kullanıyorum ha. Vallahi çok kullanıyorum. Aa. Şu an çok gıcık davrandığımın farkındayım. Neyse. Bu arada ne diyecektim ben? Online derslerimiz de var. Maalesef. İlk sene online ders oluyormuş arkadaşlar ve bana çok saçma geliyor. Ve online'da hani bir kamera izni oluyor. Ve kamera izninde arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Yani seni sürekli fotoğrafını çekiyor. Çekiyor ve hani bu sisteme kaydediliyor arkadaşlar. Hatta bizi çok uyarmış, işte giydiğinize dikkat edin, fotoğrafınızı çekiyorlar, kaydediyorlar falan fistan, çok uyardılar arkadaşlar. Hani çok affedersiniz biz de işlikle. <laughs> Böyle şeyler söylemek istemiyorum ama gerçekten bir kız işlikle arkadaşlar. Online sınava girmiş. Tabii <laughs> sistemde fotoğrafını çektiği için kız öyle kalmış arkadaşlar. Soruşturma açıldı mı açılmadı mı bilmiyorum ya da hani uyarı aldı mı almadı mı hiç bilmiyorum. Ama yani bu şekilde ve kimse yanınızda olmaması gerekiyor. Yani kopya çekmeniz çok zor. Aşırı zor. Ondan sonracıma burada ne oluyordu başka? Hani kameranız kesinlikle kapalı olmayacak. Açık olacak hani. Vallahi açık olacak. Kapalı olursa soruşturma açılıyor arkadaşlar. Şimdi sınavlar hakkında bir şey daha söyleyeyim. Dediğim gibi hani hoca isterse finali size sınav yapmaz. Size bir ödev verir. Ve ödevi nasıl yaptığınıza dair size canı ne isterse o puanı verir arkadaşlar. Yani bu hocanın sınav yapıp yapmayacağı kendisine kalmış bir şey. Devam ediyorum. Dediğim gibi hani bazı hocalar final yapmayabilir arkadaşlar. Size bir ödev verir yani. Anlattım bunu size. Zaten üniversitede kıyafetlerin serbest olduğunu biliyorsunuzdur. Bunu herkes biliyor. Orada kimseyi salak yerine koymuyorum. Yanlış anlamayın. Kesinlikle kimseyi salak yerine koymuyorum. Asla koymam. Yani kardeş bir saçımı sal ya. Neyse. Neyse artık toparlıyorum. Dediğim gibi detaylı üniversiteyle alakalı bir bilgi istiyorsanız ya da araştırmamı istediğiniz üniversite varsa onu da araştırıp güzel bir video yapabilirim arkadaşlar. Kanalıma abone olun.